Türkiye'nin Viyana Büyükelçiliği tarafından Türk Mutfağı Haftası kapsamında düzenlenen etkinlikte, geleneksel Türk lezzetleri tanıtıldı. Avusturya'nın başkenti Viyana'da gerçekleştirilen programa, Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Gürsel Dönmez'in yanı sıra, Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Viyana Ofisi nezdindeki daimi temsilcisi Büyükelçi Levent Eler ve AGİT nezdindeki daimi temsilcisi Büyükelçi Zeynep Kızıltan da katıldı. Etkinlikte konuşan Büyükelçi Gürsel Dönmez, mutfağın sadece bir yemek kültürü değil, aynı zamanda insanlık tarihinin önemli bir kültür mirası olduğunu vurguladı. Türk mutfağının dünyanın en zengin mutfaklarından biri olduğunu belirten Dönmez, biz Türkler için mutfak sadece beslenme değil, bir yaşam tarzıdır. Yemek, paylaştıkça çoğalır. Bu anlayış, bizim kültürümüzün temelini oluşturur ifadelerini kullandı. Dönmez, özellikle Ramazan ayında kurulan iftar sofralarının, Türk toplumunda yemeğin ne denli sosyal bir rol üstlendiğinin en güzel örneklerinden biri olduğunu dile getirdi. Türk misafirperverliğinin de sofralarda en güzel şekilde yansıtıldığını kaydeden Dönmez, etkinlikte katılımcılara Türk mutfağının seçkin örneklerinin sunulacağını belirtti. Viyana Büyükelçiliği birinci Müsteşarı Balca Kurhan Elayoti de yaptığı konuşmada, Türk mutfağının tarihsel köklerine ve zenginliğine dikkat çekti. Programda davetlilere pastırmalı kuru fasulye, zeytinyağlı enginar, sarma, ezme gibi geleneksel Türk yemekleri ikram edildi. Katılımcılar, Türk mutfağının eşsiz lezzetlerini tatma fırsatı buldu.